Kahramanmaraş'a, Pazarcık'a dönelim. Orada da Mustafa Berber ve Bayram Şahin bizleri bekliyor. Bakalım Mustafa bize neler aktaracak.
Uğur Ömer, sabah saatlerinden itibaren aslında ekranlarınıza getirmiştik. Bir enkaz içerisinde yetmiş sekizinci saate kadar bekleyen anne ve iki çocuğu Hatice İde ve iki oğlunun kurtuluş hikayesini aslında ekranlarınıza getirmek istemiştik. Şu anda da ekipler artık son hazırlıkları yaptı. Çünkü içeride e, yayınlarımızda anlatmıştık ama tekrar anlatayım yeni açan için, yeni açan izleyicilerimiz için. Bu enkazın içerisinde dışarıdan baktığınızda çok yokmuş gibi görünüyor ama kenar noktaya baktığınızda, hemen sağ tarafa doğru baktığınızda iş kepçesi, iş makinesinin olduğu yerde yoğun bir enkaz var. Biz şu anda çünkü e, yaralı çıkartılacak oradaki anne ve çocukları. E, bu enkazın olduğu noktada ekipler hemen yan tarafta bulunan ve ağır hasar almış bir binanın iç kısmına girdiler. Oradan çocuklara ulaşmak istediler. İlk etapta bir ile yer açıldı. Sonrasında annenin verdiği ses ve reaksiyonlara göre tekrar o duvar, o delik geliştirilmeye çalıştı, genişletilmeye çalıştı. Ama e, önlerinde bir engel vardı. O duvarın içerisinde bir petek vardı. O peteği çıkartmak oldukça güçtü. Bunun içinde e, başka bir ekipmanla birlikte o petek ayrıldı. Anne ve çocuklar zarar görmeden oradan çıkarılacaklar ki içeride zaten ekipler sık sık konuşmalarına devam ediyorlar. Artık son hazırlıklar yapıldı. Ambulanslar hazır bekletiliyor. İçeride çalışan arama kurtarma ekipleri burada hem UMKE, AFAD, Y S V kurtarma ekibi, bunun yanı sıra polis, Ankara Emniyeti'nden ekipler buradalar. Bu noktada e, ekipler yaralıyı çıkartmak için çalışıyorlar. Onun için de ekibin çıkartılabilmesi için de bu noktada artık çalışmalar başlatılmış durumda. Hemen yan tarafa doğru ilerleyecek olursak tekrar enkazın olduğu yeri göstereyim ben size. Çünkü neden geldi, neden bu kadar zorlanıldı içeriden çıkartılmaya, onu anlatayım sizlere tekrar. İşte görmüş olduğunuz gibi bina, bina bu noktada, binanın olduğu nokta yana doğru eğildiği için, yana doğru yıkıldığı için bu bina anne ve çocuklara ulaşmak oldukça zordu. Çünkü ikinci katta bulunuyorlardı. O ikinci kat zemine kadar bu noktada sola doğru yatmış durumda. İşte ekipler aslında bakmış olduğunuz gibi bu eğimli noktadan geldiler, aşağıya indiler. Tekrar anne ve çocuklarına ulaşması için yukarı çıktılar ve orada bir petekle karşılaştılar. O peteği çıkartmak için uğraştılar. Hemen kameraman Bayram Şahin ekranlarınıza getirecek. Bu görmüş olduğunuz petek benzeri bir petek duvarı kapatıyordu. Zaten diğer enkazlarda da gördüğümüz gibi küçük yerlerden, küçük deliklerden çıkarılmaya çalışılıyor depremzedeler. Bu petek o duvarı kapatınca, duvar beton üzerine binince çıkartılması da oldukça güçlü. Yukarıdan bir pres makinesi kullanıldı ve o e, Petek aşağı doğru bastırıldı. Ters güç uygulandı. Şimdi de ekipler kapının olduğu noktada artık Hatice İde, oğlu Mehmet Naim ve diğer e, oğlu Melih'i çıkartmak için bekliyorlar. Bir koridor oluşturmuş durumdalar. Sedyeler elden ele gelecek. Ardından da burada bekletilen ambulanslara alınacak. Ekipler e, dün akşam
Sedyeleri şu an hazırlıklar
e, bu pazar bulunan bu enkazın bulunduğu noktada daha önce cansız bedeni çıkartılan depremzedeler de vardı.
çıkarılan Hatice İde, otuz altı yaşında iki oğlu e, burada bekleyen e, üç ambulansla
Aldılar. Ardından da burada çalışmalar hızlandırıldı. Burada çalışmalar hızlandırıldı ve ekipler bu şekilde çalışmalarını sürdürmeye devam ediyorlar. Şimdi sedye artık AFAD ekipleri yavaş yavaş içeriden çıkıyor. Ee, burada bekleyiş devam ediyor. O bekleyişin içerisinde aslında istenilen tek şey e, iki e, çocuğun ve annesinin canlı olarak enkaz içerisinden çıkartılması. Ekipler bir noktada hem iğneyle kuyu kazarcasına çocuk, evet şu anda şu anda alkışlar geliyor. O, o sedye, ilk sedye çıkıyor.
Hatice İde, e, Naim ve Melih çocuklarıdır.
AFAD ekibi buradaydı. Onlar yoğun mücadele vermişlerdi.
Bir.
Seri buradaydı. <coughs> Onlar mücadele vermişlerdi. Şimdi işte bir battaniye içerisinde çocuk, bir çocuk şu anda getiriliyor. Me- Mehmet, e, Naim mi, Melik mi bilmiyoruz ama iki çocuk vardı. Onlardan bir tanesi şu anda enkazdan çıkartıldı. Yoğun bir mücadele vardı AFAD ekipleri tarafından. Dayısı şu anda karşılıyor. Çocuğu şu anda şu anda hastaneye götürmek için. Evet, efendim siz dayısı.
Maraş Pazarcık'ta şu an
Tamam. Gel. Evet, iki çocuk, e, anneleri hastanedeydi. E, altındaydı.
bir enkaz küçük bir çocuğumuz çıkartıldı. Annesi otuz altı yaşında.
Devam ediyordu. Ve ilki sonuç verdi. Mehmet Naim şu anda şu anda çıkartıldı. Sağ taraftan, sağ taraftan, sağ taraftan. Mahmut abi sağ taraftan. Evet, ekipler şu anda e, Mehmet Naim'i çıkarttılar. Mehmet Naim getirdi. Arkaya tekrar gidecek olursak Mehmet Naim götürülüyor ama diğer geliyor. Diğer seviye battaniye üzerinde enkaz altında kalan diğer depremde de var. O da küçük çocuğumuz bu sefer Mehmet Naim Melik enkazdan ilk çıkartılan isimler oldu. Anneleri, anneleri Hatice Hanım'ı çıkartmak için mücadele devam ediyor. O nokta ya depremden yaklaşık enkazın üzeri, enkazın yaşanmasından üzerinden yetmiş sekiz saat geçti. Ekipler canı çalışma yürüttüler. Burada bulunan, burada bulunan ekipler
Saatlerdir seni bekliyoruz.
İşte ekipler onları böyle karşıladı. Ekipler, ekipler onları böyle karşıladılar.
Aslanım saat akşam akşam saat ondan beri uğraşıyoruz.
Bayram abi, buradayım ben böyle. Evet, buradan Mehmet Naim'i çıkartan ekiplerden bir tanesi. Efendim, neler söyleyeceksiniz?
Akşam vallahi o kadar mutluyuz ki. Dün akşam saat ondan beri, saat ondan beri Sivas AFAD ekibiyle beraber Yesevi Hareketi olarak özellikle Sivas AFAD ekibine, tüm personeline canı gönülden teşekkür ediyorum. Yesevi Hareketi ile beraber çok güzel koordineli bir şekilde çalıştık. Dün akşam saat on birde sesimizi aldık. Bu saat itibariyle Allah'a şükür sağ salim çıkardık. Ayrıca bize yardım eden polislerimiz vardı bizimle beraber e, tünele giren. Onlara da ayrıca sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinize inşallah biraz sonra anne sizlere de
İşte, işte bakın bu, bu mücadele, buradaki mücadele vatandaşlardan gelen destek, onlara alkış. Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'nden gelen polisler vardı. Onlar, e, onlarla birlikte AFAD ekipleri bu noktada çalışmalarını sürdürüyorlardı ve e, şu anda içeriye bir battaniye, bir çarşaf daha istendi. Onlara ulaştılar, çocuklara ulaştılar. İlk etapta Mehmet Naim ve Melik çıktı. Şimdi de otuz altı yaşındaki anneleri Hatice İde çıkartılacak içeriden, enkaz içerisinden. Yaralılar hastaneye alındı. Aslında bir mucize. yetmiş sekiz saat boyunca onlar enkaz altında kaldılar. Yoğun bir mücadele vardı onları kurtarmak için. O mücadelenin nedenini de anlatalım sizlere. Çünkü ev yan yatmıştı. Onların bulunduğu ikinci kat yan yatmıştı. İşte yan yatan o alanda e, ulaşmak oldukça zordu. Ekipler adeta bir tünel kazdılar. Yani bir aşağı indiler, sonra yukarı çıktılar. Tekrar aşağı inip tekrar yukarı çıktılar ve bu zorlukla ulaştılar. İşte kurtarma çalışmaları zamanında içeride yakınları olanlar buradaydı. E, kurtarma ekibine sarıldılar. Burada az önce göremediniz ama e, yine e, AFAD gönüllüleriyle burada çalışan diğer personeller, görev alan diğer personeller kucaklaştılar. E, burada aslında endişeli bir bekleyiş vardı. Şimdi de bir mutluluk var. Çünkü ekipler burada, bakın burada mücadele, aslında buradaki sarılmanın, mutluluğun nedeni neden biliyor musunuz? Şu anda şu anda bir sedye daha, bu kez Hatice İde'nin gelmesi bekleniyor. AFAD ekipleri, e, Yesevi arama kurtarma ekipleri, Ankara İl Emniyeti'nden gelen polisler burada yoğun bir mücadele verdiler. on beş saat boyunca sadece o daireden gelen üç sese ulaşmaya amaçladılar. İçeride enkazın olduğu noktada görüntüler C N N Türk ekranlarında ve Kanal D ekranlarında aslında sık sık geldi.
O görüntülerde ekibin dar alanda nasıl çalıştığı, ekibin o zor anlarda nasıl çalıştığı oldukça görünüyordu. Oldukça o zor alanda mücadele vardı. Şu anda da ekipler bu kez de açılan koridordan anne Hatice İde'yi getirecekler. otuz altı yaşındaydı. Öğretmen olarak görev yapıyordu Hatice Hanım ve aslında burada bulunan ekiplerle de ilk iletişimi enkazın altında kendisi kurmuştu. E, çocuklarının ve kendisinin yaşadığını söylemişti. Deprem olduğu anda beşinci saniyede bir göçük meydana geldiğini AFAD ekiplerine anlatmıştı. O göçün meydana gelmesinde de kendilerinin bilgisayar masasının altına saklandıklarını, bu şekilde kurtulduklarını anlatmıştı onlara ve sonrasında da mücadele başladı. O mücadele devam ederken işte evet, alkışlar yeniden yükseldi. Pazarcık'ta bulunan enkazda, daha önce hayatını kaybedenlerin olduğu o enkazdan yetmiş sekizinci saatte mutlu, umutlu haberler gelmeye başlamıştı. Yoğun mücadelede on beş saatlik uğraşın ardından şimdi anne Hatice İde de içeriden çıkartılacak. Demin de belirttiğim gibi onlar göre, görevli personelle on beş saattir iletişim halindelerdi. Ekipler onlara neler yaşadıklarını soruyorlar. Bakın içeriden çıkan her arama kurtarma ekibinin yüzünde bir mutsuzluk var. Onların yüzündeki yorgunluk ama bir mutlulukla birlikte onlar artık içeriden çıkartılıyorlar. Hatice İde de şu anda sağlık ekiplerinin kucağında ve sedye ile birlikte üzerindeki örtüyle şu anda enkazdan çıkartılan son isim oldu. Artık burada enkazın içerisinde kalmadı. İşte yaşayan üç kişi, bir anne, iki çocuğuyla birlikte çıkartıldı ve şu anda onlar bu mücadelede, bu canhıraş mücadelede görevlilerinin yardımıyla birlikte AFAD'ın, polisin, Yesevi arama kurtarma ekiplerinin mücadelesiyle hayata tutundular. Onların mücadelesiyle birlikte de şu anda enkaz altından çıkardılar, çıkarıldılar. İki evladı, Hatice Hanım'ın iki evladı e, ilk etapta çıkarılmıştı. Şimdi de Hatice Hanım e, çıkartıldı. Onların sağlık durumunun, genel sağlık durumunun iyi olduğunu görebiliyoruz. Ekipler de zaten ilk müdahaleyi içeride yapıyorlar. Ama şunu belirtelim ki yetmiş sekiz saat, yetmiş sekiz saatlik bir mücadele, yetmiş saatlik, yetmiş sekiz saatlik bir yaşam savaşı ve yaşam savaşının sonucunda da bu mutluluk haberi, işte bu alkışlar, ekipler burada canhıraş çalışmalarının sonucunu aldılar ve burada ekipler üç insanı, üç canı hayatta tuttular. Şimdi AFAD Sivas'tan Mahmut Bey yanımızda, kendisiyle daha farklı bölgelerde de görevlerimiz olmuştu ama bugün önemli mücadeleyi verenlerden biriydi kendisi. Neler söyleyeceksiniz?
Hayatımın en güzel günüydü.
Mecnun Hocam.
O, o on beş saattir onun için çabalıyorduk. İki çocuğuyla kurtarmayı Allah bize nasip etti. İnşallah ülkemiz
Beraber.
ül, ülkemiz güçlü.
Dernekleriyle, polisiyle, jandarmasıyla, halkıyla, halkıyla hep beraber biz buradayız.
Aa, Barış'ımız bak. Gel Barış'ım.
Devlet olarak milletimizin yanındayız. Elimizden geleni sonuna kadar yapacağız. İnşallah bundan sonra acılarımızı beraber paylaşacağız. Hepinize
Evet, evet yaralılar enkazdan çıkarıldı. Onlar tedavi altına alındı. Buradaki umutlu bekleyişte yerini mutluluğa bıraktı diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
Herhalde günün en güzel haberlerinden birini verdiniz ee, sevgili Mustafa. Ee, Allah razı olsun o ekipten. Cennetliksiniz diyoruz size. Yani bu kadar mı güzel haberler olur? Allah resmen o anneye o çocuklarını bağışlamış Göksu. Aklıma ilk gelen bu oldu.
<laughs> Allah çok uzun ömürler nasip etsin, evlatlarıyla ayrılmamak nasip etsin, sağlıkla.
Yani